İyi günler güzel insanlar. üç Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi, saat on beş güncel haberlere baktığımızda. Son dakika. Kuşadası Körfezi'nde üç virgül yedi büyüklüğün deprem, son depremler yeniden Refah Partisi. AK Parti ile ittifak yapacak mı? Fatih Erbakan'dan açıklamasın dakika. Son dakika. Ali Koç. Haziran ayında yeni bir başkanımız olacak. Kuzey Irak'ta bir asker şehit Fidan. Suudi mevkidaşı Al-Suud ile görüştü. Kandil'e hava harekatı. İki terörist etkisiz hale getirildi. Son dakika haberi. Emekliye ek zamda ödeme tarihi belli oldu. Son dakika. Son dakika. Kırmızı bültenle aranan otuz dört DAEŞ'li yakalandı. Kilise saldırısıyla bağlantılı on yedi DAEŞ'li yakalandı. Resmi gazetede bugün astronot Alper Gezeravcı'nın dönüş yolculuğu ertelendi. Son dakika. Hakkari'de dört virgül üç büyüklüğünde deprem, son depremler Kahramanmaraş'ta üç virgül beş büyüklüğünde deprem, Elazığ'da üç virgül dokuz büyüklüğünde deprem. Fenerbahçe'de Ali Koç başkanlığı bırakacağını açıkladı. Fenerbahçe haberi Ali Koç'tan transfer açıklaması. Bonucci, Krunic ve Çağlar Söyüncü, transfer haberi Arda Güler Fenerbahçe'ye dönüyor. Yer yerinden oynayacak Galatasaray haberleri Okan Buruk'a övgü dolu sözler. Adam yönetme sanatı, Galatasaray'a kadife bilek geliyor. Bu transfer çok konuşulur. Beşiktaş haberleri Fernando Santos'u Trabzonspor maçı öncesi. Düşündüren konu. Transfer haberi. Galatasaray sol bekine kavuşuyor. İki yıldızdan biri imza atacak. Galatasaray'dan bir transfer bombası daha. Manchester City'nin yıldızı, Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'dan flash sözler. Stresten dişim kırıldı, transfer tamamlanıyor. İşte Fenerbahçe'nin yeni golcüsü Galatasaray Carlos Vinicius ile sözleşme imzaladı. Fenerbahçe transfer haberleri Mihazaj'ta iki seçenek kaldı. Ya Arabistan'a gidecek ya da Ahmet Çakar Samsunspor Galatasaray maçını yorumladı. Fenerbahçe haberleri transferde Oosterwolde kapışması. İşte peşindeki takımlar transfer haberleri Fenerbahçe'den Flash İrfan Can Kahveci açıklaması. Spor yazarları Samsunspor Galatasaray maçını değerlendirdi. Beşiktaş transferde şaha kalktı. İşte listedeki dört yıldız Ömer Üründül Samsunspor Galatasaray maçını yorumladı. Transfer haberleri. Fenerbahçe'den flash hamle. Berkay Özcan yıldızı için masaya oturdular. Yapılan müdahale penaltı mı? Icardi'nin pozisyonunu Toroğlu yorumladı. Rizespor Konyaspor maçı canlı anlatım. Antalyaspor. Fenerbahçe maçı canlı izle. Fenerbahçe maçı ne zaman? F B maçı hangi kanalda? Okan Buruk'tan Samsunspor maçı sonrası penaltı isyanı. Melissa Vargas Fenerbahçe'ye dönüyor. Fenerbahçe transfer haberleri, yönetimden Ryan Kent'e rest. Bu çorbayı içerseniz çok zor hasta olursunuz.
Televizyon A Spor canlı yayın transfer haberi. Djiku'ya dudak uçuklatan teklif. Fenerbahçe'nin yanıtı, Fenerbahçe'de bir ayrılık daha. Ülkesine kiralık gitti Metin Öztürk. G. Saray'ın hakkını yedirmeyiz. Antalyaspor Fenerbahçe maçının varı belli oldu. Fenerbahçe'nin güncel borcu açıklandı. Beşiktaş Safi Çimento Cedric Sorhaindo transfer etti Fenerbahçe Antalya deplasmanında. İşte İsmail Kartal'ın on bir, Trabzonspor Abdullah Avcı ile Beşiktaş'a karşı kaybetmiyor Beşiktaş. Transfer haberi. Santos'a rağmen veto. Transfere onay çıkmadı Trabzonspor transfer haberi. Fırtınadan Varol'a kanca. İşte yapılan teklif Galatasaray'da Bakambu sonrası yeni forvet hamlesi. Galatasaray tarihindeki yabancı sayısı iki yüz oldu. Para torbası bir dolar kaç T L? üç Şubat iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? N B A'de Alperen Şengün, double double yaptı. Rockets evinde Raptors'ı mağlup etti. Beşiktaş transfer haberi. Aranan stoperi Samet Aybaba buldu. Santos'tan olumlu rapor. Trabzonspor transfer haberleri, Maxi Gomez'e sürpriz talip. Beşiktaş transfer haberi. Kartal'ın Carvalho ısrarı. Betis ile kıyasıya pazarlık Yılport Samsunspor sıfır ila iki Galatasaray. Maç sonucu özet. Mauro Icardi'nin golüne ofsayt engeli. İşte o pozisyon dünyanın en büyük otuz iki kulübü açıklandı. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray, Demokratik Kongo Cumhuriyeti üç ila bir Gine. Maç sonucu özet. Galatasaray Serge Aurier transferini duyurdu. Galatasaray Carlos Vinicius transferini açıkladı. İşte maliyeti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.